One Piece Felsefesi kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan Batu ve bugün sizlere One Piece Netflix işinin ikinci sezonunda neler bekliyorum onu anlatacağım. Bu övme videosundaki gibi bayağı kafamdan doğaçlama konuştuğum bir video. Yakında gömme videosu da gelecek. Onun için birazcık daha uğraşıyorum. Ondan önce bu videoyu izliyor olacaksınız. One Piece Netflix dizisinin ikinci sezonunda bakalım bizi neler bekliyor olacak. Benim tahminlerim neler ve bunlar böyle bir iki sene sonra bakarız çıkmış olacak mı görürüz. Aslında sadece ikinci sezon hakkında konuşmak istemiyorum. Ben birazcık ilk sezonda gördüğüm kadarıyla bazı şeyleri değiştirerek işleyeceklerini düşünüyorum ve ikinci sezon bizim çok daha farklı düşündüğümüz bir sezon olabilir. Gömme videosunda da söylediğim bir mevzu var. Dizide Hatchan karakteri çıkarılmış durumda ve Hatchan bildiğiniz gibi animeyi takip edenler biliyor ki Sabaody takım adalarında çok önemli bir karakter. Onun üzerinden işlenen çok güzel hikayeler var. üç tane ihtimal aklıma geliyor. bir. Dizinin o kadar uzun süreceğine inanmadılar. iki. Hatchan yerine başka bir karakter üzerinden işleyecekler bu konuyu. Ve üç. Belki de Sabaody veyahut bazı bölümler bizim düşündüğümüz gibi geçmeyecek. Şundan bahsediyorum. Normalde East Blue sagasını işleyeceklerini söylediklerinde çoğumuz herhalde bir Loguetown'a kadar görürüz demiştik. Ama görmedik. İkinci sezonda Alabasta'yı işleyeceklerini düşünüyoruz. Fakat gelen bilgilerde şu an kesin olarak göreceğimiz şey Eiichiro Oda tarafından tayfaya doktor lazım deyip Chopper'ın gösterilmesi. Chopper bölümlerini yüzde yüz göreceğiz. Peki ikinci sezonda neler görebiliriz? İkinci sezonda atılan kısımlar olur mu? Bana kalırsa Smoker'ın ikinci sezona kalma sebebi Smoker'ın Alabasta macerasının da kendi içerisinde bir saga olması. Loguetown'dan başlayıp Alabasta'ya kadar giden bir serüveni var. Bunu tek bir parça haline vermek istiyor olabilirler. Ve bana kalırsa Alabasta ikinci sezon finali olacak. Ama bazı şeyler çıkarılabilir. Öncelikle ben gelecek sezonun on iki bölüm civarında olmasını umuyorum. Eğer sekiz bölüm olursa yine belki de Dory ve Brogy çıkarılabilir. Bu çok mantıksız olur mu? Yani tabii ki e, çıkarılmasını istemem. Ama Dory ve Brogy kısımlarını çıkarıp Whiskey Peak'te Nami'nin hastalığına değinebilirler. Bay üç mevzuluğunu tamamıyla atabilirler. Böyle olaylar olabilir. Bir ihtimal olmayabilir tabii. Yine işleyebilirler. Bir bölüm Loguetown yaparlar. Bir bölüm Whiskey Peak Laboon bölümünü işlerler. İki bölüm Little Garden, iki bölüm Drum Island Chopper mekanı, İki bölümde Alabasta yaparlar ama hiçbirimiz memnun olmayız. Eğer sekiz bölüm yaparlarsa. Haliyle sekiz bölümden daha fazla bölüme ihtiyacımız var. on iki on üç bölüm yaparlarsa Little Garden'ı görürüz. Fakat ben zaten ikinci sezonun çok fazla bir şey atlanmadan işleneceğini düşünüyorum. Loguetown'u da koyacaklar. E, Smoker hikayesini Alabasta'ya kadar bağlayacaklar. Ondan sonrası çok meçhul. Her ne kadar videonun başlığı ikinci sezonda neler olabilir olsa da Bence üçüncü sezonda bayağı işlerin koptuğunu görmeye başlayacağız. Benim en sevmediğim arc Skypiea arkıdır. Bazı insanlar çok sever. Bu arada saçım için özür dilerim. Banyodan yeni çıktım. Sir Crocodile gibi gözüküyorum şu an. Böyle saçları o da geri atıyor ya. Ama böyle çıkıyor falan böyle. O yüzden şu an saçım çok iyi. Kusura bakmayın. üçüncü sezonda yani ben Skypiea arkını tamamıyla göreceğimizi düşünmüyorum. Bunun en büyük sebebi Skypiea arkının normalde zaten benim sevmeme sebeplerini bir gün videomda işleyeceğim gibi çok uzatılmış bir ark olduğunu düşünmem. Yani aslında çok da bir hikaye yok orada. Diyebilirsiniz işte One Piece'in çok büyük gizemleri falan. Tamam da One Piece'in o çok büyük gizemlerini de sen yirmi bölümde verebilirdin animede de dahil. Hadi bir on bölümde Enel Fight olsun, otuz bölümde bitebilecek bir konuydu. Ama orada bir P U B G oynatacağım diye inanılmaz uzattın. İkinci sezon tamamen Alabasta kısmına ayrılıp üçüncü sezonda ise ilk yarının Jaya ve Skypiea'ya ayrılıp ikinci yarının Water Seven'a vesaire geçebileceğini düşünüyorum. Hatta Water Seven'dan daha önce olabilir. Ee, şu Fox falan bölümleri var ya. Ben üçüncü sezonun tamamıyla Skypiea'ya ayrılacağını düşünmüyorum. Çünkü hem orada çok fazla konu yok. Yani iki bir dövüş var. Orada ismini bile hatırlamadığımız karakterler var. Orada çok bir olay yok. Ama sıkıntı şu. Skypiea'dan sonra gelen kısımlarda da çok olay var. Yani, what, yani üçüncü sezonda Water Seven, Enies Lobby'yi sıkıştırırlarsa bunları çok sıkıntı. Bu yüzden bir ihtimal ikinci sezonda belki Jaya ya da Skypiea'yı da görebiliriz ama bu da güzel bir final olmaz. Yani bu noktada birazcık sıkıntılara girmeye başlıyoruz. Bazı şeyleri çok hızlı aşıyorlar. Baktığımız zaman Water Seven'daki o garp sahnelerini belli ki görmeyeceğiz. Ya da daha farklı bir şekilde gösterecekler, bilemiyorum. Aynısını mı yapacaklar onu da bilemiyorum. Ama ben olsam ikinci sezonunu kesinlikle Alabasta sagasını tamamıyla bitiririm. Eğer düşündüğüm gibi olursa, hani Skypiea'yı da sığdırmaya çalışırlarsa Little Garden ya da Whiskey Peak artık hangilerini atmak isterlerse atılabilir. Alabasta çok kısa sürebilir. Bunlar olabilir. Yani mesela altı bölümde Alabasta bölümlerini bitirip diğer altı bölümde Skypiea, Sky, Skype deyip duruyorum, Skypiea. Skypiea sagasını bitirebilirler. Böyle mesela böyle bir senaryoda üçüncü sezon Water Seven ve Enies Lobby olur. Hani üçüncü sezonda diyelim Water Seven yaptın, Enies Lobby yaptın yani. Thriller Bark'ı araya alabilirsin. Ark atlayacaklarını zannetmiyorum. Hiç Skypiea'ya gitmeyelim diyebilirler mi? Bunu da diyebilirler bir ihtimal ama zannetmiyorum öyle bir şey yapacaklarını. Benim düşünceme göre dördüncü ya da beşinci sezonda biz Marineford'u göreceğiz. Marineford'u ben sekiz dokuzuncu sezonlara taşıyacağını zannetmiyorum. Bence dördüncü beşinci sezonda biz Marineford'u göreceğiz. Çünkü şunun farkındalar. Netflix Çok tutan işlerine dahi inanılmaz fazla sezon çekmiyor. Hakan Muhafız dışında onun bayağı bir sezonu var. Ama baktığımız zaman Stranger Things bile şu an beşinci sezonla beraber finaline erdirecek. Ha o beş sezon yapılmış bir hikaye diyorlar. Yani bilmiyorum. Ama Netflix böyle on sezon sürecek bir dizi istemiyor. Ve çok büyük ihtimalle Marineford gibi büyük bir olayı olabildiğince erken işlemek isteyecekler. Evet, benim düşüncem bu. Benim dileğim Alabasta'nın ikinci sezonun tümünün konusu olması. Bir ihtimal Skypiea'ya bile girebilme ihtimallerini düşünüyorum. Tabi bunlar hep on üç on dört bölüm olursa diye umduğum şeyler. Ama on üç on dört bölüm olsa bile tamamıyla Alabasta'nın işlenmesini umut ediyorum. Bir, bir de son ihtimal Alabasta'nın üçüncü sezona kala-, kalması olayı var. Alabasta'nın üçüncü sezona kalması, hani Alabasta'ya giden yol sadece ikinci sezon olursa çok mantıksız olur gibi geliyor bana. Alabasta'da tüm bir sezonu geçirmek. Çok uzatmak istemiyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? İkinci sezonda neler olabilir? Sonraki sezonda neler olabilir? Sizce Marineford'u kaçıncı sezonda göreceğiz? Aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğeni atabilirsiniz. Kanalıma o-, abone olabilirsiniz. Daha fazla One Piece içeriği için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.